Bozkır'ın doğayla birlikte söylediği o sessiz şarkı, motorumun tekerlekleri beni Odunpazarı'na yaklaştırdıkça şehirleşmiş bir senfoniye dönüşüyor. Her dönüş, doğanın yumuşak esintisini geride bırakıp şehir hayatının yoğunluğuna doğru atılan bir adım gibi. Odunpazarı daha önce hiç adım atmadığım bir yer ve bu yüzden her köşesi, her yapısı, her insanı benim için bir keşif noktası. Yeni insanlarla tanışmanın, yeni hikayelere dokunmanın coşkusu beni bu yolculuğun bir parçası olmaya çağırıyor. Odunpazarı, Eskişehir'in tarih kokan kalbi. Burası Osmanlı'nın erken döneminden izler taşıyan, dar sokakları ve ahşap evleriyle hala o ruhu yaşatan bir yer. Eskişehir'in ticaret yolları üzerinde olması, Odunpazarı'nı zamanında bir buluşma noktası haline getirmiş. Odunpazarı'nın en dikkat çeken özelliklerinden biri de Osmanlı mimarisinin en güzel örneklerini hala koruyor olması. İhtişamlı konaklar, ince işçilikli ahşap yapılar, taş döşeli dar sokaklar. Her köşe başında tarih beni selamlıyor. Evlerin balkonlarından sarkan çiçekler bile o eski zamanlardan kalma gibi. Tarih boyunca bu bölge Eskişehir'in sosyal ve kültürel merkezi olmuş. Birçok önemli kişi burada yaşamış. Şimdi ise geçmişin bu izleri modern sanat galerileri, kafeler ve müzelerle iç içe.
Her ne kadar zaman değişmiş olsa da Odunpazarı'nın ruhu ve tarihi dokusu her adımda kendini hissettiriyor. Odunpazarı'ndaki yolculuğuma şehrin en önemli tarihi yapılarından biri olan Kurşunlu Camii ve Külliyesi ile devam ediyorum. on altıncı yüzyılda Osmanlı döneminde inşa edilen bu külliye, Kanuni Sultan Süleyman'ın vezirlerinden Çoban Mustafa Paşa tarafından yaptırılmış. Göz alıcı avlusu, iç mekandaki ahşap detaylar ve taş işçiliği, Osmanlı'nın zarif estetik anlayışını gözler önüne seriyor. Özellikle caminin mihrap ve minberindeki ince işçilik, buraya adım atan herkesin dikkatini çekiyor. Külliyenin diğer yapıları da sade ama bir o kadar da ihtişamlı bir mimari anlayışla inşa edilmiş. Mimari açıdan bakıldığında Kurşunlu Camii ve Külliyesi tam bir Osmanlı klasik dönem mimarisi örneği olarak karşımıza çıkıyor. Caminin kubbesi kurşunla kaplandığı için Kurşunlu adını almış.
Kurşunlu Camii ve Külliyesi'nin ardından Odunpazarı'nın daracık sokaklarında yürürken tarihi Osmanlı konakları birer birer karşıma çıkıyor. Bu sokaklar Osmanlı döneminin ruhunu yaşatan, zamanın adeta donduğu yerler gibi. Her biri özenle restore edilmiş olan bu konaklar, Eskişehir'in kültürel mirasını korumak adına yapılan çalışmaların bir parçası. Osmanlı mimarisinin zarif detaylarıyla süslenmiş bu yapılar, ahşap ve taşın mükemmel uyumunu sergiliyor. Restore edilen konaklar, geleneksel Osmanlı evlerinin karakteristik özelliklerini taşıyor. Cumbalı balkonlar, ahşap pencere çerçeveleri ve taş döşeli avlular. Ustam selamünaleyküm.
Ve aleykümselam.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Allah razı olsun. Dur hemen şunu bitireyim. Sizinle ilgileneceğim efendim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İs, ismim Erol Güler. Ee, bin dokuz yüz yetmiş Eskişehir Taycılar Köyü doğumluyum. Yani bu taşın çıktığı köylerden birisinde dünyaya geldik. Ee, köyümüzün hepsi de bu işi yaptığı için e, alaylı yetişen, dededen toruna, babadan oğula gibi e, ve köyümüzün çoğunluğunda da bu atölyelerin bulunduğu bir köydür. E, onun yanında, bunun yanında, hepsinin yanına girip çıkarken bu işi e, sürdürebilen insanlar haline geldik. E, neticede tabii ki seksen sekiz doksan bir yıllar arasında okulunu bitirdik. E, Lületaşı, Taycılar Köyü ikinci Lületaşı okulunu bitirdim. E, ondan sonra işte e, Kültür Bakanlığı devlet sanatçısı oldum. E, askerlikten sonra işte e, askerlikte dahi bunun ticaretini yapmış bir insan olarak da söyleyeyim. E, devam ettirebilen ve şu ana kadar da işte kırk beş senedir e, bu taşı işleyen ben nacizane Erol Güler.
Erol abi, şimdi bunu işlemek ayrı bir sanat, çıkarmak da herhalde ayrı bir sanat olsa gerek.
Tabii. Tabii, e, evet.
Yani bu nasıl oluyor?
E,
Çok derinlerde mi çıkıyor bu maden?
tabii ki şöyle onun e, detayını biraz sonra da anlatacağım. E, yirmi beş sene yer altında bu taşı çıkarıp yeryüzünde işleyen insanlardan birisiyim aynı zamanda. E, olaya biraz daha hakimim bu konularda. E, şimdi bu taş dünyada yalnızca Eskişehir'de çıkan, Eskişehir'in de kuzeyinde bulunan e, sekiz on tane sıralı köyler ve bunun akabinde e, Ankara yolu üzerinde bulunan gene Eskişehir sınırları içerisinde gene iki tane köy olan e, köylerden e, yerin muhtelif derinliklerinden bir metreden başlayıp yüz yirmi metre derinliğe kadar ki alabildiğimiz derinliktir bu. Çünkü Eskişehir'de yeraltı suyu vardır. O yeraltı suyunu geçemediğimiz için yüz yirmi metre derinlik bir sınır haline gelmiştir. Ama yaz dönemlerinde su çekilmesiyle bir on metre daha inilebiliyor yani o bir istisnadır. Yer altına inerken yerin belirli katmanlarında birer insan boyu aralıklarla kırılmış küçük fay hatları arasında sıkışarak oluşmuş magnezyum, silis ve karbonat içeren bir kimya yapısına sahip. E, bu kimya yapısıyla da yüzde yetmiş sekiz oranında insan sağlığına faydası olan bir madenimiz. E, örneğin yüzde yetmiş sekiz nikotin emme özelliğine sahip. Aynı oranda ev içerisinde hijyenik ortam, vücuttaki negatif enerjiyi alma, stres alıcı özelliğinin yüksekliği, yüzde doksan radyasyon alıcı özellikleri bulunan dünyanın en hafif taşı ve dünyadaki yanmayan taşlar sınıfındadır. iki bin beş yüz santigrat derece ısıya dayanabilir, zeytin gibi simsiyah bir renge dönüşür ve kırılma şansı da ortadan kalkar. Yani bir boncuğun üzerinden araçla geçse kırılmayacak kadar da sağlamlaşan bir madendir.
Ama normalde çok yumuşak değil mi?
Normalde çok yumuşak. Onun işlemesini de göstereceğim şimdi. Yer altından çıktığında çok yumuşak bir dokuya sahip ve bu dokuyla da biz işlemesini yapıyoruz. Kurursa şayet elimizde ıslatarak tekrar eski haline getirip tekrar işlememize devam ediyoruz. Kuruduktan sonra taş haline dönüşebilen ve üzerindekine, üzerine de bal mumuyla cila yaptığımız takdirde, yani doğal olan taşımızın doğal olduğu gibi cilamız da doğaldır. Yani bu da bal mumu cilamızdır. E, Bal mumuyla da cilaladık mı bu taş bir taşa dönüşür.
Erol abi sağlık konusunda o kadar faydalı dedi ki neredeyse yenebilecek bir taştan bahsediyoruz sanki.
E, oraya da geliyorum efendim. Bu anlattıklarım e, üniversitelerimiz tarafından desteklenmiştir, onaylanmıştır. E, normalde herhangi bir doğal taş, yani lüle taşının doğal hali, e, nereye koyarsanız oranın e, etkin enerjisini alır.
Çaya da koyuyorsun sen.
E, evet, e, şöyle e, <laughs> tabii ki çaya da koyuyoruz.
<laughs>
Şöyle e, sağlık açısından gerçekten çok faydalarını gördük. Örneğin yenilebilir bir ürün diyoruz biz buna ama içilebilir ürün, yani yenilebilir derken içilebilir. Şöyle e, içinde bulunan kimyadan e, magnezyum ve karbonat dolayısıyla e, mide rahat, e, mide asidini düzenleyici, reflüye karşı iyi gelici ve sindirim sistemini rahatlatıcı özellikleri var. Cilt maskesi olarak kullanılabilen bir maden, yağ lekelerini aldığından dolayı ufak tefek yaralanmalarda da antibakteriyel bir özelliğe sahip. E, kanı pıhtılaşarak donduruyor. E, yara bölgesinde enfeksiyon kapmayı, iltihaplanmayı engelleyici özellikleri çok yüksek. Yani ciddi anlamda biz kolay kolay e, çalışma tabiriyle şey bıçaklarla çalışıyoruz neticede. Ufak tefek böyle kesikler olabiliyor. E, kolayında bant kullanmıyoruz. Yani hemen buradan aldığımız bir tozda e, sizle sohbet ederken o yaranın e, kapanmasına sebep olabiliyor. Böyle özellikler de var.
Peki başka tesbihten başka neler e, yapılabiliyor?
E, e, ev içerisinde kullanılabilecek her türlü süs eşyası yapılabiliyor.
Her türlü süs eşyası mutlaka oluyordur.
Eğer evinizde hijyenik istiyorsunuz veya e, Buzdolabınızın rahat olmasını istiyorsanız gibi, e, hiç buzdolabına da konulabiliyor çünkü kokular aldığından dolayı. Veya ayak bakımları istiyorsanız, yani onu unutmuştum. Ayak bakımlarında e, birebir ayakkabı içerisinde konulabilir veya ayaklarınız bunun e, suyuyla dinlendirilebilir ve çok rahatlatıcı e, özellikleri olan bir madendir. E, onun için de gerçekte de e, kullanılması lazım her evde. Her obje yapılabiliyor, onu diyecek diyorduk.
Evet.
E, her obje yapılabilir. E, kişilerin kişilere özel e, figürler yapılabilir. E, istenilen her şey canlandırılabilir. Zaten şöyle de özelliği vardır bu taşın. E, aslında hikayesi de var ama oraya <laughs> çok girer misiniz bilmiyorum. E, her taş, mesela ben bugüne kadar belki milyonlarca taş işlemişimdir. Lüle taşı yer altından çıktığı halleri düşünürsek bir tanesi bir tanesine benzemeyen taşlardır. Yani kar taneleri misali yer altında aranarak bulunan bir maden zaten bu. Kazma kürekle çalışılıyor. Bir tanesi bir tanesine benzemez ve ciddi anlamda her taştan farklı bir ürün çıkar. Normali budur. Yani taşı alıyorsunuz, eşsizlik alıyorsunuz.
Eşsizlik. Evet.
O bir tane ürün yaptım ben, öyle diyeyim yani, yaptım. Siz aldınız, o ürünün bir daha başkası yok. O artık size özel, sizindir o yani.
Peki bunları yaparken ne tür aletler kullanıyorsunuz Erol abi?
Ee, biz bunları kendimiz yapıyoruz, bıçaklarımızı. Örneğin e, isimlendirerek de söyleyebilirim. Şu şekilde güzel çelik kullanarak e, biz genelde eski ustura bıçaklarını kullanmaya çalışıyoruz. E, kaba bıçağı dediğimiz bir e, temizliğinde ilk taşı yontarken kullandığımız bıçağımız var. E, ince detaylar için kanca dediğimiz bıçağımız var. Ufak tefek e, temizlemeler için sıyırgı dediğimiz bıçağımız var. E, işleme bıçağımız var gibi e, değişik değişik işte böyle e, oymalarda kullanabileceğimiz bıçak tarzları. E, bunlar gibi bıçakları e, o günkü şartlara göre, o günkü yapacağımız ürüne göre hemen dönüyoruz. Bir de bıçağımızı yapıyoruz ve onunla çalışmaya başlıyoruz.
Erol abi çok teşekkür ederiz. Hem tatlı dilin, güler yüzün için, hoş sohbetin için, hem aktardığınız bilgiler için bizim için de çok kıymetliydi.
<laughs> Eyvallah. Sağ olun. Allah razı olsun efendim. Teşekkür ederim.
Ağırladığınız için görüşmek üzere inşallah. Biz yine yolumuza devam ediyoruz.
Ee, yolunuz uzun.
Yolumuz uzun.
Evet, motorumuza biniyoruz. Yolumuzu uzatıyoruz.
Evet.
Güzel yerlerde gezmek dileğiyle, güzel insanlarla karşılaşmak dileğiyle, tekrar buralarda sizleri görmek dileğiyle.
İnşallah. İnşallah. Sağ olun. Odunpazarı'nı keşfe Reşadiye Camii ile devam ediyorum. Reşadiye Camii'ne adımımı atar atmaz gözlerim hemen Osmanlı'nın son dönem mimarisinin ihtişamına takılıyor. Caminin geniş avlusu, yüksek kubbesi ve zarif minaresi hemen dikkat çekiyor.
Diğer Osmanlı camilerinden farklı olarak bu camide o dönemin modern mimari unsurlarının da izlerini görüyorum. İçeri girdiğimde ise caminin genişliği ve ferahlığı karşısında bir an durup kalıyorum. Tavandaki işlemeler, duvarlardaki hat sanatları ve mihrapta kullanılan detaylar o dönemin ustalıkla harmanlanmış zarafetini yansıtıyor. Burada Osmanlı'nın son dönemindeki değişen mimari anlayışın bir yansımasını hissetmek mümkün. Reşadiye Camii'nin hem estetik hem de manevi dokusu burayı gezen herkese Osmanlı'nın son döneminin ruhunu yaşatıyor. Hocam, Eskişehir Odunpazarı'nın o güzel sokaklarında dolaşırken sizi gördük.
Hı hı.
Bir selam vermek istedik.
Ve aleykümselam.
Bir tanışmak istedik.
Ne güzel.
Merhabalar.
Merhabalar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Yollara düştük, dolaşıyoruz. Abdülhamit Hocam, ben bu sanata çok özel ilgi duyuyorum.
Hı hı.
Böyle kısa bir sürede dersini almaya gayret ettim ama çok sabır isteyen bir <laughs> sanat.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ben o sabrı gösteremedim doğrusu. Ama çok gerçekten bu sabrı gösterenleri de takdir ediyorum.
Estağfurullah. Hı hı.
Sizi de takdir ediyorum, tebrik ediyorum.
Hı hı. Estağfurullah.
Çok güzel işler yapıyorsunuz. Biraz böyle Hüsnü Hat'la ilgili bilgi alabilir miyiz? Bu genel geçer bilgiler zaten her yerde mutlaka vardır.
Hı hı. Hı hı.
Herkes bu bilgileri edinebilir ama sizin özel olarak vurgulamak istediğiniz Bir şeyler varsa onları duymak isteriz.
Hı hı. Evet. E, hüsün deyince, hüsün güzellik. Yani Kur'an-ı Kerim'de işte e, üzerinize e, çalınan, sürülen boyalardan, hani Allah'ın boyasıyla boyanmaktan bahsediliyor. E, bu da bir eğitim, bir e, insanın içindeki gelgitlerini yaşarken e, dur, durak noktalarını belirleyen bir şey bana göre. Evet, hüsnü hat, e, hattatlık, e, bunu öğrenmek, başka şeylerle kıyaslandığında uzun bir yol gerçekten. Her bir harfle ve onun anatomisiyle tek tek uğraşmak zorundasın yani. Allah işte Kur'an-ı Kerim'de hususiyle bir kalem suresi var. Kaleme, işte onu tutan ele, onun satıra dizdiklerine yemin ediyor yani. Böyle. Biz de burada kalemi tutmakla ilgili zaten fiilen bir şey başlamış oluyor. Nerede? İşte kortekste. Yani diyorsun ki evet, e, tendonlarına, kirişlerine işte onları zapt etmeye çalışıyorsun yani. Diyorsun ki bu böyle olmalı. Öyle öğretiliyor. Sen de bu kurala tabisin.
Tam bir bütünleşme hali değil mi?
Yani öyle olmalı yani. O yoksa o ruh, yani o işte o mihveri diyor ya, onun etrafında dönemiyorsan bu sefer o sana yüzünü göstermiyor. Yani o cilvesi herhalde bu işin. Yani e, oluvermiyor. Yani çok e, sıradan e, tırnak içinde diyeceğimiz bir zülfe, bir nokta, bir tirfil, bunları bile e, icra ederken bakıyorsun ki evet burada bir esrar var e, ve bu yolda sen sana diyorlar ki biraz dur ya da işte bu tekrar tekmil edilecek, eksik kalan tarafları var. Böyle bir yolculuk yani.
Evet. Bu yolculuğun başlama noktası bir nokta.
Evet. Yazıdaki noktayı işte Kabe'nin iz düşümü olarak öğretti hocalarımız bize. Mesela tasavvufta işte armudi şekil geçiyor yer, söyleniyor. Yani bir damla şekli, armudi şekil.
Ya bir mimar gibi ona estetik bir görüntü kazandırıyorsunuz bir taraftan.
Evet, evet,
Bir taraftan da ölçü, hesap, değil mi?
evet, evet.
Bunlarla da uğraşıyorsunuz.
Yani çok klasik tabiri herkes söyler, ben de söyleyeyim. İşte hüsnü hattın tarifi çok güzeldir. Cismani aletlerle yapılan ruhani bir hendese. Yani söylemesi bile çok güzel yani, evet. Tamam mı? Bak ruhani bir geometri oluşturuyorsun. Ee, işte hocamız diyordu ki, Mahmut Şahin benim hocam, e, Halil Karaca benim hocam. Diyordu ki gözün e, Kırkta bir seçme hassasiyeti var. Yani bir e, harfi e, kamilen yaptığında göz onu görüyor, algılıyor ve diyor ki evet bu tam yerinde olmuş yani. İşte bir B harfinin işte iki ucu var. Başlangıcı şöyle, şu kadar nokta. İçi çanağı altı nokta, kürsüsüne işte bir nokta. Hepsinin bir e, kuralı var, kaidesi var, ölçüsü var, nizamı var yani.
Ama en meşhuru da vav olmuş hocam. Yani bütün harflerin <laughs> kuralı var ama vav deyince Hüsnü Hat'ta özellikle değil mi?
Evet, evet. Hmm. Hmm. Hı hı. Tabii.
Bir şöyle sular duruluyor.
Ve bir de vav'ı işte kasem harfi olarak görüyoruz. Allah e, beşeri irşad etme noktasında işte yeminle söylüyor. Ve lekad kerremna beni Adem diyor mesela. Değil mi? Vel asr diyor mesela. İkindi vaktine şimdi o vakit ikindi vaktine kasem ediyor Allah. Böyle. Fakat şimdi insanlar böyle göğüslerinde vav harfleri, işte yüzüklerinde bunu taşıyorlar. İnşallah Allah onun şuurunu nasip etsin. Şuurlu olarak hareket etmek, etmek nasip etsin yani.
Yani bir sembol haline geldi ama onu içselleştirmek, ne anlama geldiğini, o derinliği öğrenmek gerekiyor.
Evet. Evet. Çok güzel olur. Çok güzel olur.
Evet. Peki hocam sizin en çok zorlandığınız harf ne oldu öğrenme aşamasında?
Evet, ayın harfi oldu. Ayın harfinin kaşını yapmak beni çok zorladı. Yani orada e, cidden defaatle hocam hadi bir daha, bir daha, bir daha böyle.
En sona o harf mi kaldı?
Yani o sırayla şöyle, usul şöyle bir müfredat var elinizde. E, işte onları sırasıyla hocanıza götürüyorsunuz. Efendim onda hocanız üç tane çıkarma yaparsa bu bilin ki ders tekrarı demek. Yani artık geçtim mi kaldım mı demiyor talebe. Biz de anlıyoruz ki evet bu olmamış. Yani hadi bakalım dön geri bir daha. Beni en çok uğraştıran aynı harfi olduydu. En çok keyif aldığım harf de kef harfi. Yani herhalde biraz daha toleranslı bir harf olsa gerek yani.
Hocam biz dolaşıyoruz.
Hı hı.
Yolumuz uzun. Bizim çıkmamız lazım. Biliyorsunuz motorla Türkiye'yi dolaşıyoruz, geziyoruz.
Hı.
Böyle sizin gibi güzel insanlarla da tanışmamıza vesile oluyor.
Estağfurullah, sağ olun.
Yalnız kapıda bir motor gördüm ama yoksa sizin mi?
Evet.
Öyle.
Ben de bir motorcuyum yani. Evet.
Oo hocam. Şimdi daha çok sevdim sizi.
Ben de <laughs> evet.
<laughs> E, geziyor musunuz hocam siz de?
Geziyorum tabii ki. Yani onun, onun gibi bir nimetten bin dokuz yüz doksan sekizden beri istifade ediyorum.
Hocam siz benden çok daha tecrübelisiniz.
Allah'a şükür. Evet, estağfurullah.
Ben çok acemiyim sizin yanınızda.
Yani. O zaman hadi bir bakalım motorlara.
Olur, olur, olur. Buyurun.
Hocam eskiden çocukluğumuzda arkadaşımızın bir eşyasını, bir oyuncağını gördüğümüzde çok beğendiğimiz, beğendiğimizde hemen sorardık değişelim mi diye.
Hı hı. Evet.
Değişelim mi?
Değişelim.
<laughs>
Ama ben sizinkini görmedim ki. <laughs> Yani.
Vallahi hocam hemen şu arka sokakta duruyor. Getireyim bir bakın.
Al gel o zaman. Hadi al da gel o zaman.
<laughs>
İkisini yan yana koyalım.
Hocam e, size bu motorla mutluluklar diliyorum.
Eyvallah.
E, iyi yolculuklar diliyorum. Bizim yolumuz uzun. Sizi de fazla tutmayalım.
Hı hı.
Ama bir hatıra bırakmak istiyoruz. Bir sticker'ımız var. Madem motordaşız, bu sticker'ı da sizin çantanıza bırakalım.
Evet.
Bir hatıra olarak kalsın, olur mu?
Çok memnun olurum. Çok memnun olurum.
Peki. Programımızın adı yazıyor. Beş Vakit Yolda.
Çok güzel.
Biz de devam ediyoruz yolumuza.
Yolunuz açık olsun.
Sağ olun, sağ olun hocam.
Evet.
Görüşmek üzere. Allah'a emanet.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Teşekkürler. Sağ olun.
Eskişehir'e veda ederken burada kazandığım dostluğun kalıcı olacağını derinden hissediyorum. Sadece bir sohbet arkadaşı değil, hayata bakış açımızın ne kadar benzer olduğunu fark ettiğim bir dost edindim. İnsanın tutkuları ve dünyaya bakışındaki benzerlikler birleştiğinde aradaki bağ daha da güçleniyor. İşte bu yüzden Eskişehir benim için sadece gezdiğim bir şehir değil, aynı zamanda içinde yeni bir dostluk filizinin yeşerdiği bir durak oldu. İstikamet şimdi Bursa.